Psikolojik sağlamlık, ebeveynler için öneriler. Hayatın getirdiği zorluklara hazırlıklı mısınız? Psikolojik sağlamlık, size ve çocuklarınıza güç verir. Haydi, bu beceriyi birlikte nasıl geliştirebileceğimize bir göz atalım. Evde güven dolu bir ortam yaratmak çok önemlidir. Çocuklar, rahatça duygularını ifade edebilmeli ve hatalarından öğrenmelidir. Bu, kendilerine olan güvenlerini artırır ve esneklik kazanmalarına yardımcı olur. Empati ve iletişimle karşılıklı anlayışı pekiştirebilirsiniz. Esneklik, stresle başa çıkmayı kolaylaştırır. Aileler, beklenmedik durumlar karşısında daha dayanıklı hale gelir. Çocuklar, sorunları yapıcı bir şekilde çözebilme yeteneklerini geliştirir. Beraber geçirilen zamanlarda yaşanan ortak deneyimler, ailenizi daha da güçlendirir. Ufak değişiklikler büyük farklar yaratır. Günlük hayatınıza olumlu düşünme ve minnettarlık pratiğini ekleyin. Zorluklar karşısında pes etmeyin, birlikte başardığınızda hem siz hem de aileniz daha da güçlenir. Unutmayın, değişim zaman alır, sürekli çaba göstermek size ve ailenize kazandıracak. Psikolojik sağlamlık, geliştirilebilir bir beceridir. Bugün, ailenizle birlikte bu yola adım atın. Her gün küçük adımlar atarak, güçlü ve dayanıklı bir aile ortamı yaratabilirsiniz. Şimdi bu stratejileri uygulamaya koyarak, hem kendi hayatınızı hem de çocuğunuzunkini daha da sağlamlaştırın. Hadi başlayalım.